Merhabalar, ben Esra. Bu videoda Docker üzerinde Ubuntu ortamını hazırlayıp ardından MySQL ve phpMyAdmin servislerini birbirine bağlayacağım. Kodlarla yapılandırıp çalıştıracağım. Daha önceden Docker Desktop'u bilgisayarıma yüklemiştim ve şimdi de e, bilgisayarımdan PowerShell'i açtım. Komutlarımı buraya yazacağım. İlk olarak Ubuntu'nun en güncel imaj dosyasını kütüphaneden bilgisayarıma çekerek başlıyorum. Bu işlem kuracağım sanal makinenin temel dosyalarını yerel diskime indiriyor. İndirmenin tamamlanmasını bekliyorum. İndirme tamamlandı. Şimdi indirdiğim bu imajı konteynere çevirip içine girmemi sağlayacak kodu yazıyorum. Şu an konteynerin içindeyim. Şimdi dosya sistemini listeleyecek komutu yazıyorum. Böylece kendi bilgisayarımda değil de sanal makinenin içinde olduğumu teyit ediyorum. Yani sanal makinenin içindeyim. Ee, şimdi exit'le bir çıkış yapalım. Şu an çıkış yaptık. Ee, işlem bittiği için konteynerden çıkışımı yaptım. Mevcut konteynerlerin durumunu gösterecek kodu yazıyorum. Şimdi çıktığım için sistemin durduğunu buradan görebileceğiz. Evet, sistem durdu. Ee, çalışan, şimdi duran sistemi tekrar çalışır hale getirecek kodu girelim. Evet, şu an çalışır hale geldi. Çalışan sisteme tekrar bağlanmayı sağlayacak kodu yazıyorum. Şu an tekrar konteynerim çalıştı. Çalışan sisteme tekrar bağlandık. Şimdi de tekrar çıkış yapalım ve Ubuntu'nun kurulumunu bitirelim. Ubuntu aşamasını tamamladım. Sırada veri tabanı var. MySQL kurulumuyla devam ediyoruz. MySQL servisini kütüphaneden çekecek kodu yazarak başlıyorum.
Veri tabanı kurulumu için gerekli paketleri indirmiş olacağız. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Videonun çok uzun olmaması açısından bu kısmı kestim, indirdim, devam ediyoruz. Şimdi veri tabanını tüm ayarlarıyla birlikte ayağa kaldıracak yapılandırma kodunu giriyorum. Ee, bu uzun kod satırı servisi arka plana atıyor, root şifresini belirliyor ve dışarıdan erişebilmem için portları açıyor. Şimdi servisin çalıştığını test etmek için veri tabanına bağlanacak kodu yazıyorum. Şimdi şifre istiyor. Şifreye giriyorum. Şimdi de e, çıkış kodunu yazıyorum ve veri tabanı sorunsuz çalışıyor şu anda. Bye'de de e, MySQL'de kurmuş olduk. Şimdi sırada phpmyadmin var. Onunla devam edeceğiz. phpmyadmin ile devam ediyoruz. Arayüz için gerekli olan phpmyadmin imajını çekecek kodu yazarak başlayalım.
Evet, indirilmesini bekleyeceğiz. Evet, indirdim, devam ediyorum. Şimdi en kritik nokta olan iki servisi birbirine bağlayacak kodu giriyorum. İnşallah yanlış yazmamışımdır. Evet, doğru yazmışım. Şimdi bu komutla birlikte phpMyAdmin'in veri tabanını görmesini sağlıyor ve tarayıcıdan erişmem için seksen seksen portunu aktif ediyor. Burada videoyu yine keseceğim. İndirildiğinde tarayıcıdan devam edeceğiz. Evet, şimdi seksen seksen e, portumuzu aktif ettik. Şimdi tarayıcımı açtım. Tarayıcımdan buraya gireceğim. E, bunun için localhost seksen seksen yazıyorum. Tıklıyorum ve giriş yaptık. E, kullanıcı adımı yazıyorum. Root. Şifremi yazıyorum. Sisteme başarıyla giriş yapmış bulunuyoruz. E, video bu kadardı. Teşekkür ederim.